Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, A V M Tycoon oyununa devam edeceğiz. En son gördüğünüz gibi e, ikinci kata kadar çıkmıştık ve <clears throat> bugün daha fazla kata çıkmaya çalışacağız. Üçüncü, üçüncü kata da fark etmez, dördüncü kata bile çıkabiliriz ve gördüğünüz gibi iki yüz yirmi yedi <clears throat> K para biriktirdim. Ve burada da on üç K param var, hemen çekelim. K yakın ve yüz kırk bir param var. Gör-, Burada en son her şey çok pahalıydı, farkındayım. Ama bu sefer hazırlıklı geldik. Yani öyle ben bana öyle takamazsın kardeşim. Gelsin şimdi sorular. Şimdi arkadaşlar en son ben bir tane en son ben baya baya burayı açmışım ben baya. <clears throat> Önce kendimde geliştirdim bu arada. Ama sübüte kadar gelemedim. Son bir dükkan kalmış. Onu da açalım hemen. Ee, şu anda general diyor ama e, general yok ki. Don't think o general. Ya dondurma dükkanı, deniz ürünleri dükkanı. Tam bunu yapalım. Neyse arkadaşlar. Elektronik istemiyorlar ama yani ne yapalım arkadaşlar, bu arada acayip pahalı. Allah'tan iki yüz K param var, yoksa ne yaparım bilmiyorum yani. Bayağı da bir çek gibi. Aha. Bir bakalım deniz ürünlerine. Bu ne? He. Ben anladım ki mayo falan yok. Balıkçıymış. He, anladım. Yani biraz şaşırdım da değil. Oha, yirmi K para istiyor. Dur ben bir para çekip <laughs> geleyim. iki yüz K yoksa yok ederiz hemen. Olmaz yani öyle iş. Arkadaşlar. Bu arada erkeklerin almayacağı şey de biraz saçma olmuş yani. Mesela erkekler elbise alıyor. Kadınlar alıyor. Yani kadınlar yerine erkekler. Oo, bu sefer daha fazla paramız oldu arkadaşlar. Gittikçe iyi alıyoruz. Hadi bakalım. Çok büyük bir beklentim var senden. üç, iki, bir, bom. Aynen. E çık çık. Tık. Aha, bu ne lan? Lan, lan ne oluyor? Abi ne oluyor? Burası neresi? Yemek salonu değil mi burası? Alo. Bir dakika, birkaç K, birkaç K vererek, vererek vallahi bu ne lan? Lan ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar, biz ne yapıyoruz? Şş, alo, biz ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz anlamadım ki. Herkes film izlemeyi, bu ne ya? Arkadaşlar ne yapacağız? Defile mi yapıyoruz biz? Ne yapıyoruz?
Aha burada böyle şey var. Bir K bir K hepsine vererek para bitiyor be. Oha ne ara bu kadar parayı yok ettik. Direksiyon e bu ne? E, sinema mı yaptık biz? Hayda. E böyle bir şey de beklemiyordum yani arkadaşlar. Ya bildiğiniz sinema ki bu. Şuna bakın, bir bitkiye ne kadar veriyoruz? bir nokta dört K. Yani böyle iş yok. Şuna bakın ya. Hepsine bir, bir K'dan fazla para veriyoruz neredeyse. Böyle iş olmaz arkadaşlar. Vallahi. Ben ikinci kat. Ben üçüncü katta yandım. Aha. Nakitim geldi. Sağ olasın yüz seksen K. Arkadaşlar şimdi üçüncü katı açmaya. Ne kadar istiyor? İnşallah yüz K falan istemiyorsundur. Delilik de yapma yani. Oha bu ne? doksan üç K istiyor. Bu ne arkadaşlar, bizi batıracak bunlar. Koşun para çekmeye. Arkadaşlar cidden param olsa alırım ama bu ne abi? Allah iki yüz K'ya geçeceğiz şu anda, farkındayım. Çek paramı. Arkadaşlar yani böyle normal değil bunu almamız yani. Böyle hiç kolay değil bak. Arkadaşlar bakın Mert'in karakteri bildiğiniz. E vallahi Mert'in karakteri bu. E yüzü yok, ne alaka? Arkadaşlar yüzsüz karakter mi olurmuş? Aslında oluyor yani. Roblox'ta oluyor. Evet. Evet artık gelirimiz. İlk göreviniz için alışveriş merkezine dışında beni ziyaret edin. Neyse bir devam edelim. Neyse tamam bir devam edelim ama çok paramız git. Oy. Oo. Ay. Oo. Her biri için otuz iki K. Bir dükkan için yirmi K. Harika. Ben asansörü kurayım dokuz K'ya. Harika. Bitki satınlar bir buçuk K'ya. Harika. Acayip derecede pahalı arkadaşlar. Acayipçe. yüz üç K. Beni burada yüz K'lar kurtarmaz. bir milyon lazım bana. Vallahi para bitti. Ben video dışında o kadar kastım be. Ben video dışında kastım arkadaşlar. Yani o kadar da demeyelim de. Bundan sonra ben bir milyon... Ya arkadaşlar bu ne bari buraya gelsinler de. Ee, neymiş general e, bakkal dükkanı, pizza. E, pizzacı vardı zaten ya. Tamam bakkal dükkanı ay şeydi. E, abi ne yapalım? Ne yoksa bu da mı şey gibi böyle? E düştü de ne yapalım ya? E ne yapalım, bakkal gibi bir şey yaptık işte.
Arkadaşlar şu anda pek iyi değil ama paramız da iyi değil. Her biri için on iki K on K ver. Ver babam ver. Son bunu da alamayacağız. Bu ne? Bildiğiniz paramız bitti. Tamı tamına on K paramız kaldı. Hey babam hey be. O kadar da para vardı. O kadar para var dedik. Para yaparız dedik. Bitti para. Çek parayı. Çek arkadaşlar. Çek çek. Çek, ben video dışında o kadar kastım be. Ne, ne çabuk bitti. Arkadaşlar bunun geri dönüşü yok. Bunun geri dönüşü yok. Vallahi bunun geri dönüşü yok arkadaşlar. Bunun geri dönüşü yok. Bunun geri dönüşü vallahi yok. Çok az paramız var. Ha, dört K para vermiş bize. Neyse ver dört K'mızı. Al şunu. elli iki K kalsın. Al şunu otuz. Abi, abi ya. Her biri için bir şey bir şey istiyor vallahi ya. Devam ediyoruz. Bunlar şuna bakın, sekiz nokta beş K param kaldı. Yani cidden bu videoda bu katı bitirmeye çalışsam yani bir milyon saat sürer. Çünkü bayağı bir para kasacağım. Hey, hey babam hey. bir milyon para al. bir milyon para biriktir. Harca sonra o.
Affetmeyecek misin beni?
Para vallahi size güzel de yani arkadaşlar. Biliyorsunuz çok fazla para istiyor benden şu an. yüz K bile para yapamadım. Arkadaşlar normalde ben diğer videoda yüz K parayla gelecektim. Ee, sonra düşündüm ki hadi iki yüz K yapayım dedim. iki yüz K yaptım yetmedi yani. Düşün o kadar pahalı artık. Düşün yani bir yüz K para yaparsak belki işin içinden belki çıkar çıkabiliriz ya da çıkamayız. E, ha, tamı tamına yüz K param var. Tamı tamına yüz beş K. Hey babam hey, yüz on K.
Geri zekalı Berk.
Arkadaşlar var şunun var biraz dekorasyonlarını yapalım be. Bu ne? Oy, şimdi her biri için farklı bir para ver. Ver babam ver. Ver babam ver yani ama azıcık şey de lazım.
Bir insan yirmi dört saat arkadaş.
Bin. Bin ne? Çökmüş.
Deliriyordum ha.
Evet. Alan satın alacağız. Yine kırk, kırk dokuz nokta dokuz K'ya oldu canım.
Birinci derecede.
Mağaza seçeceğiz. Salı. General Stores
Tamam işte.
yükseldi ama hiçbir şey alamıyorum. Arkadaşlar dükkan yaptık ama hiçbir şey alamıyorum işte. Yani sorun orada. Bir şey yapıyorum yani yarım kalıyor parayla.
E, muhtemelen elli bir K param var, inşallah yeter bitirmeye.
Gördün mü?
Arkadaşlar yetmezse cidden çok kötü olacak.
Ne oldu?
Konfeksiyondan aldım bunu.
Yani buraya... Oh, yeter mi kardeşim? Yetmez. Bu ne?
Vallahi gider mi bilmiyorum da.
Arkadaşlar bari bir şey yapsaydık, bu ne ya?
Sanki kırmızı mum seninkinin aynısı.
Eşarp dükkanı.
Senin montun nerede bu arada?
Gerçekten çok kötü. Gerçekten durum çok kötü şu anda. Hem şu anda pek şu anda müşteriler tarafından bakın şuradan anlayabilirsin, o kadar sevinmiyoruz. Hem de paramız yok, bir şey kuramıyoruz yani. O derecede kötüyüz. O kadar kötüyüz ki yani şu anda arkadaşlar birkaç bir şey alıyorum, bitiyor para.
Takıldım.
Neyse yedi K para gelmiş.
Ne oldu? Neden geldin? Acaba bir şey mi dedi yoksa? Evet.
Alalım lütfen şunu, altmış K param var, lütfen bu da yetsin yani.
Çok dil döktüm ve seni
on üç K'ya harika. Harika, şunu da al. Bitti mi? Bitti. Şimdi ben buradan bir şey alayım lütfen, eşarp. Bir şey alayım.
Kumaşların parasını keseceğim kumaşlar.
Aa, atkı.
Ay kesin ya, boş ver, ben işe geri
Aha lan az öncekiydi ya. Ver. Heh.
kaçıyorum ben.
Şimdi atkıyla da havalar soğuk zaten arkadaşlar. Biz önümüze alalım. Hasta da olmayayım o zaman, ben bakamam vallahi. Bir ton para veremem o, o kadar da. Para market için. Çekelim elli üç K. Neredeyse bir K kazanıyoruz zaten de. Yani iş zor ya.
Ben de sevindim de.
Zor yani, anlayın arkadaşlar yani. Bak bir dükkan kuracağım. kırk K, üç, kırk K, elli K, otuz K, otuz bir K, otuz beş K gidiyor yani, bu ne?
Verdi.
Aldım. Çeşme satın al. Çeşme derken lan ne oluyor lan burada? Lan para bitti ya. Çeşme satın aldık öyle kaldı. E ne yapacağız arkadaşlar? Bari bir dekorasyon olsun da bari bir para artsın. Yani o otuz K'ya yakın para birikiyor. iki dakikada harcıyoruz gidiyor. Nasıl iş bu?
Şu an konuşmuyorum, tamam mı?
Neyse bir bakalım. Bu arada marketin durumu şu anda biraz elektroniğe çok da bağlı değiliz arkadaşlar. Biz öyle bir market değiliz ama bir dahaki dükkan kusura bakmayın elektronik. Ver parayı kırk dört K'yı. Ver şimdi şunu. Oh, bir de çeşme satın alacağız. Oh. Hey maşallah. Şurada bitki satın alalım bari. Oy, oy. Bir bitki neredeyse dokuz K. Hey babam hey. on K olsaydı keşke. De alamasaydık.
Ama niye uğraştırıyorsun?
Şuna bakın ya. Yani şuna bakın arkadaşlar. Yani bunun için ben bu kadar para ödedim. Gösterişin adam yani. E tamam kardeşim güzelsin hoşsun da yani böyle bu kadar da para ödenmez yani ki ya kimi iki yüz K, yüz K, yüz elli K para ödemişimdir yani bunu arkadaşlar. Yuh o kadar da.
Arkadaşlar bu arada benim dün doğum günümdü. Doğum günü kutlayanlar like atabilir.
Kim kalıyor yani?
Ee, like atabilir.
Senin annen bugün sabah sabah desene.
Ve neredeyse yüz K paramız var. Bir tane daha alıyorum. Al doksan iki K. Al bunu da. E, yüz K olsun be kardeşim. yüz K istiyoruz biz. E, yüz K istiyoruz. Heh, yüz üç K. Haydi bakalım. Ve gidiyoruz şimdi.
Çok güzel olmuş.
Zemin satın al. Zemin. Zemin derken ne zemini?
İnternetten bakıp yapacağız deyince
Arkadaşlar zemin derken ne zemini ya? Ben buna para vermeyeceğim. Yeni mağaza açacağım ben.
Aman ne bahçım öyle deme ya.
Yiyeyim general.
Sucuklu
General spa dükkan. Burada da elektronik bir şey yok yani.
çorbası, şiir.
Alkışlıyorum kendimi vallahi.
Öyle değil mi adam?
Yani general diyor. Giyim general yok ki burada. Ee, aksesuar dükkanı, sokak kıyafetleri, sokak kıyafetleri, spa dükkanı, spa yapsak mı ya ikincisi?
Bu akşam evine gidersin artık herhalde, değil mi?
Arkadaşlar şu aksesuarı biz yapmış mıydık? Yaptık galiba, şunu yapalım.
Ayıp oluyor, ne biçim konuşuyorsun sen babamla?
He şimdi güzel oldu da. Tamam hoş da yani ama param o kadar da para aldı be. Oy. Ay kötü oldu bu. Ay ay. Ay şortmuş bu. Bunlar şortmuş. Tamam hoş güzel şortlar tamam. Ben de seviyorum yaz mevsiminde giymeyi gerçekten seviyordum yani arkadaşlar. O full ama şimdi pantolon giymeye alıştık yani. Bir döngü oluyor aslında da neyse tamam. Bir bakalım neredeyse yüz K paramız var. yüz K. Bunu alınca doksan altı K ucunda kalmasına izin vermem. Gıcık olduğum şeyler biliyorsunuz. Tam yüz K he. Böyle şeyler gelin ya bana. Ve ucunda kalmak ne? Gerçi biraz saçma gıcık olduğum şey de neyse. Neyse arkadaşlar çaktırmayın. Yani biraz saçma saçma şeye gıcık oluyorum da ne yapayım yani. Gıcık olduğum şey bu. Yani herkesin bir şeyi vardır, tişört. Tişört. Abi lan benim tişörtüm. Ay dur bana bir tane pantolon ver bir de yakışan o zaman. Arkadaşlar durun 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 şimdi hatırladım. Ben aşağı tişört dükkanı kurmuştum, almamıştım ya. Ben onu unuttum. Sokak. Bu ne sarı? Abi azıcık böyle siyah ver bana, siyah. Ha mor ee, arkadaşlar. Bana siyah verir misin? Siyah siyah neyse iyi tamam böyle iyi böyle. Bir ben böyle devam edeceğim. Evet zemin alacağız şimdi. Zemin kırk dört K'ya zemin harika. Harika, bu kadar dekorasyon için mi kırk dört K verdim ben? kırk dört nokta bir K yani. Oh hey maşallah hey yani.
Devam ediyoruz ve
Tamam, geçti gitti ya, boş ver.
arkadaşlar arkadaşlar bu gerçek mi? kırk üç kaybeden yeni mağaza aç. Heh, ol canım.
İnsanlar kardeşime küsmez. O en çok
Harika. Tüm paramı vereyim. Sen yeni mağaza açacağız. Daha eşya alacağız. Oho. Neyse açalım bir bakalım.
en sevdiği kişi onun kalbini kırarsa
Default Store. Ha gen general geneli seçeyim. Ha yüksel, tam güzel. Güzel yüksel kardeşim, öyle yüksel. Ben bundan sonrakiyle tartışırız vallahi. Elektronik istiyorum ben ya. Arkadaşlar daha ne zaman o, o ikinci katın başında kurttuk daha ya. Allah'ım ben bundan sonra vallahi şey yapacağım. Vallahi ha güzel de para geldi de param ver. Heh. Şimdi bunun üstüne para ekleyip çok güzel bir şey yapalım hadi.
Ha, olabilir.
Bu arada arkadaşlar cidden elektronik alacağım ya. Yeter kardeşim. Kardeşim yeter yani. Aha. Oh my god. Ama ucunda kalmaz. Kusura bakmayın öyle ucunda.
Gidip ben mi konuşsam Asiye'yle?
Beni gıcık ettikçe gıcık ediyorlar neyse. Öyle ucunda ucunda kalmaz kardeşim. Bu sefer arkadaşlar cidden oraya elektronik kuracağım. Vallahi. İki dükkana inşallah para yeter. Ya da yetmez. Ya da yetmeyebilir ya. Neyse. Hadi bakalım. Evet. Bunu da aldık. Harika. Bu kasiyer kasası için ya o kadar çalışanlarıma önem veriyorum ki onlar için on K'lardan fazla para ödüyorum yani. Oh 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 harika, burayı iki yüz K kaynak arkadaşlar. Daha ben daha ben arkadaşlar o katın birkaç tane dükkanı bu bu dükkan neredeyse tam şey oldu. Takılmaz bari alalım bari bir şey de. Ay. Ay bunun için miydi bu ya? Tamam neyse tamam arkadaşlar bir tane de böyle dükkan olsun ya, ne yapalım. Ya böyle olsun da yani biraz. Vallahi elektronik seçerim ben artık. Telefon dükkanı, aksesuar dükkanı.
Bu yaptıklarından sonra kulüpte.
Dondurma dükkanı biz ne zamandır kur, kurmuyoruz. Ee, dükkanı biz bayağı da bir kurmuyoruz ama elektronik kusura aa. E, iyi yapmışım ben elektronik kurmakta. İyi arkadaşlar. Sevindim buna ama para da bitmeseydi iyiydi ya.
Sen merak etme.
Para bitmeseydi iyiydi. Heh.
Ben Suzan'ı iyileştireceğimi söylerim.
Bitti mi? Aa, güzel. Telefon alacağım ben. iPhone'u iPhone Pro Max on üç ver. iPhone on üç.
Yanlışı düşünmek.
Oy Apple verdi. Apple on üç X. Apple X on üç. Değil mi?
Arkadaşlar devam ediyoruz ve şu an mağazamız bitti ve Apple telefon var, vallahi iyiymiş. Arkadaşlar cidden kötü de değil. Gerçekten gerçekten. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Ee, sizi seviyorum. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.